7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği yine bir paket açılışı, yurt dışından yapılan son alışverişler diyebilirim. İki paketimiz geldi. Bugün 24 Ocak Cuma günü. Hemen gelmişken çekelim dedim. Siz bunu belki biraz ilerleyen dönemlerde izleyeceksiniz. Farklı neler aldık? Hemen ondan bahsedeceğim ama öncelikli olarak eşimin aldığı bir paket vardı. Ondan başlamak istiyorum. Neler var diye hemen boşalttık. Şimdi şurada bir yastık kılıfı var. Yani yastık kılıfını da Temu'dan almazsın yani. Bence de Temu'dan alınmaması gereken. Yani şöyle 3 tane eşek var gibi ama inanılmaz kalitesi, baskı kalitesi de kötü. Yani bildiğiniz çadır gibi. Naylon bayağı bir kötü. Yani iade edilecek kötü bir ürün. Ya ben giyimde falan çok önermiyorum zaten yurt dışı alışverişe. Çünkü adamlar güzel baskılar, güzel şeyler yapıyorlar ama bunları tabii ki polyester üzerine yapıyorlar. Çünkü baskı diğer türlü tutmuyor. Bu nedenle de kalitesiz ürünler ortaya çıkıyor. Bence tekstilde özellikle bu tarz ürünlerde Türkiye'yi tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Hemen geçiyorum. Evet, kol çantası. Yani inanılmaz kötü ve basit. Yani şurada iplikleri duruyor. Şurada kenarları elinizi acıtıyor. Tek bölmeli. İçine hava balonu koymuşlar. Fermuar da inanılmaz kötü. Ürün çok kötü. Bu arada bunların hani kötü olanları ayırıyorum. İade etmeye çalışacağız. İade edeceğiz. Bu arada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Şimdi eşimin aldığı paketlerin bir kısmı da hemen ertesi gün geldi. İki tane ayakkabı ve bir tane çanta. Ya dedim ne kadar hızlı geldi hemen bir sonraki gün falan. Bir baktık üzerine Made in Turkey yazıyor. Sonra bir baktım kargoya Fatih'ten gelmiş bir satıcıdan. Hani ayakkabılar güzel gibiydi. Peluş ayakkabılar var şu an piyasada popüler olan. Sadece normal kalıbınızın 2 numara üstüne almanız gerekiyor. O da küçük olduğu için iade ettik. Paramız iade edildi. Yerli üreticiydi. Bir tane de çanta almıştık. Onun kalitesi kötüydü. Onu da iade ettik. Onun da ücreti yattı. Şunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle iki tane baykuş şeyi var. Şimdi bunları eşim Kupa diye almış. Kendisi baykuş figürünü seviyor. Hani çay içmelik, kahve içmelik baykuş figürü diye aldığı ürünler. Aslında Temu'da da kupa diye satılıyor bu ürün. Ne hikmetse. Ama bu kupa şöyle bir kupaymış. Bu buraya giriyor herhalde. Kupa standıymış. Dönüyormuş. Şurada bilye var. Gerçi bu buraya da girmiyor bile. Böyle garip bir şey ya. Şöyle garip bir şey. Şu ürün vergi dahil 200 lira gibi bir rakama geldi. Gerçekten çok komik. Yani bunu mutlaka alışveriş yaparken yorumlara bakın. Açıklamaları iyi okuyun. Gerçekten kupa mı yoksa böyle kupa standı mı? Bu da birebir aynısı. Bunlar da iade olacak. Şurada şey geldi. Ya bunlara da çelik diyorlarmış ama tabii çelik de çok şey değil. Küpe setleri geldi. Ha, böyle farklı farklı paketlerdeymiş. Bunda içerisinde paketleri var. Ben bir tanesine şöyle bir kalitesine bakıyor olacağım. Hemen hızlıca bakıyorum. Yani fena değil. Çok kaliteli de değil. Fena da değil. Bunu göndermesek de olur. Kullanmasak bile yani birilerine hediye olarak verilebilecek bir parça diye düşünüyorum. Bunu da şöyle ayırdım. Şimdi bu elbiseyi ben aldıktan sonra zaten fark ettim, söyledim de iş işten geçmişti. Şimdi şöyle bir elbise var. Ve bu elbise resimlerde üzerinde yıldız, şöyle görüyorsunuz, yıldızlar var. Bu şekilde görüyorsunuz. Da şöyle göstereyim. Yıldızlar var. Resimde sanki bunlar gerçekten aksesuar olarak pullarla yapılmış gibi ama gerçekten çok kalitesiz bir kumaş üzerine baskı yapılmış ve inanılmaz kötü bir kalitesi ve baskı kalitesi ve ürünün polyester, yani %100 polyester kalitesi var maalesef. Bu da iade olacak ürünler arasına eklenmiş oluyor. Şimdi bu ürünlerimizi kaldırdım. Şimdi benim aldığım ürünlere geçeceğiz. Benim aldığım ürünleri hemen şöyle Çıkartıyorum. Evet, çıkarttım. Almış olduğum ürünler bunlar. Bu arada bu yasak şu anda sadece Çin'e uygulandı ve ayrıca Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından da Çin'e ciddi gümrük vergileri ve kısıtlamalar getirildi. Bunun en büyük nedenlerinden birisi de şu: gerçekten Çin'in şirketlerine verdiği devlet desteğiyle bu ürünleri çok uygun fiyatlara mal edip satması ve diğer ülkelerdeki yerel üreticileri bitirmesinden kaynaklandığı söyleniyor. Burada Çin aslında tamamen sektörleri bitirip kendine bağımlı hale gelebilmek için böyle bir strateji izlediği beyan ediliyor. Şimdi benim hemen kutu açılışıma geçelim. Ya bunu kardeşime aldım. Beğenmişti. Tabii ki şu kutudan başlayacağım. Yine bir giyim ürünü. Kalitesi fena değil. Ama hani polyesterliği birazcık var. Bu ürün biraz böyle eşofman altı gibi, şalvar gibi, böyle pantolon gibi. Ama birazcık daha hani böyle meditasyon yapıyormuş gibi meditasyon hocaları vesaire olur. İşte kenarlarında şu şekilde şeritleri var. Bunun da resmini bulursam hemen sağa ya da sola ekliyor olacağım. Şöyle bir pantolon ama gayet ağır, dokuma gibi ama muhtemelen polyester. Hatta bununla ilgili bilgi var mı diyeceğim de Çince yazıyor. Çince bilgiyi de çok anlayamıyoruz maalesef. Hani insan bir Avrupa Birliği şeyleri de koyarmış, koymamışlar. Bunu hemen kaldırdık. İki kutumuz kaldı. Hemen şu kutuyla başlayalım. Küçük bir şey ve bir gözlük ama güneş gözlüğü değil. Yani çok aşırı böyle kaliteli bir havası yok. Ama şekli tasarımı güzel. Ya bu kadın gözlüğü aslında. Hani ben şöyle takmayacağım ama şöyle bir göstereyim. Kadın gözlüğü. Aslında gözlük dediğim çerçevesi. Hani bu camlar çıkıyor. Kendi gözlüğünüzü kullanıyorsanız buna göre camınızı kestirip bu çerçeveyi kullanabilirsiniz. Ya bunları da sepet doldurmak için aslında kullandım. Bu gözlüğün fiyatı 75 liraydı. Diğeri de 76 liraydı. Dedim farklılık olsun. İki tane almıştım. Yani en azından şu kutusu kaliteli yapmışlar. Yani kutuya koymuşlar. Bu da farklıydı. Hemen bakalım.
Bu daha kaliteliymiş bu arada arkadaşlar. Bu daha kaliteli. Çerçeve. Çerçevesi şöyle kahve, ön taraf siyah. Bu da yine unisex diyorlar ama kadın gibi şu şekilde gösterebilirim. Bunları aslında şey için aldım. Tamamen çerçeveyi kullanmak için. Hani camları çıkartıp kendinize göre kestirebiliyorsunuz camlarını. Numaralı gözlükleriniz için bu çerçeveleri kullanabiliyorsunuz. Bu da 76 liraydı. Hani aralarında 1 TL gibi bir fark vardı. Farklılık olsun diye iki farklı gözlük aldım. Çünkü hem eşim hem annem gözlük kullanıyorlar. Türkiye'de de çerçeveler çok pahalı maalesef. Evet, son paket açılışımıza geldik. Belki de Çin'den aldığımız son paket açılışı da olabilir. Hani gümrükte bekleyen ürünüm var ama geçecek mi geçmeyecek mi bilemiyoruz. Hem böyle güzel bir pakete sarmışlar hem böyle güzel bir kutu yapmışlar. Bu kaç parçaydı? 117 miydi? 117 olması lazım. Yazıyor mu? Yazmıyor mu? Ama 117 idi yani, iyi hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kutumuz var. Bu tam 117 parça hassas tornavida seti ve sadece 325 TL. Yani çok iddialıydı, güzeldi. Hatta böyle daha güzelleri de vardı. Hatta bu 182 parçaydı herhalde. Daha iyileri de vardı. Daha düşük parçalarla ama şeydi, fiyatları yüksek. Niye? İşte teknolojik yapmışlar. Kutular böyle kat kat açılıyor. Hiç gerek yok abartı. Yani fiyat performans olması yeterli. Şurada cep telefonlarını açmak için ya da ekranları kaldırmak için şu şekilde plastikler de gelmiş. Bunlar da gayet güzel oluyor, ihtiyaç oluyor. Şurada cımbız var. Bakın şurada sim kart iğnesi var. Hani telefon tamiri vesaire yapıyorsanız, hani ben açıp ekran değişimi, batarya değişimi vesaire yapıyorum. Onun için bana ihtiyaç vardı. Bu da ekranı yapıştırıp kaldırmak için aslında. Burada tornavidamız, ana tornavidamız bu. Şöyle içeri de inebiliyor. Şu şekilde görebilirsiniz, dönüyor. Hani bu tornavida şey değil bu arada. Şarjlı değil. Şimdi neden şarjlı değil? Şarjları çok aslında önermiyorum. Çünkü şarjlı tornavidalarda şey oluyor. Sıkıntı olabiliyor. Çok fazla güç verebiliyor. Vidayı sıyırabiliyor ya da kapatırken çok güçlü verebiliyor. Genelde bence insan eli, çünkü hassas da bence daha iyi. Bu da şöyle aslında şöyle parçası var. Bu da böyle girmeyen yerlere şu şekilde vidayı döndürebiliyorsunuz. Bu parçada gayet iyi olmuş, iyi düşünülmüş diyebilirim. Burada bunlar varken Hemen arka taraftan açtığımızda ise şöyle arka taraftan açıyorum. Arka tarafta şöyle penalar var. Bunlar da yine ekran kaldırmak için. Şu olay çok güzel arkadaşlar. Bu da mıknatıs, ucu mıknatıs yapmak için. Bunu harici olarak da satıyorlar aslında. Bunun adı bir şey diye geçiyordu. Manyetik mi mıydı? Magnetize diye geçiyor. Magnetize. Üstünde de tam tersi var. Yani buraya bir tornavidanızı sürdüğünüzde ucu manyetik hale geliyor. Vidaları kolay bir şekilde yapıştırıyor. Üstten de bu özelliği kapatabiliyorsunuz. Burada hassas ürünlerimiz var. İşte yıldızdır, uzun uçlu bu şekilde içerisine giren ürünlerimiz var. Telefon için yine tornavidalarımız var. Ben sadece şeyi merak ettim. Hani kutumuz biraz geniş ama alt tarafında da bir şeyler var mıdır diye merak ettim ama alt tarafı açılmıyor. Alt tarafta muhtemelen bir şey yok. Şöyle hızlıca bir bakacağım. Bu kadar, bu kadar. Yani arada bir şey yok gibi. İki taraflı olarak koymuşlar. Yani güzel bence. Bakıyorum alt tarafta başka bir şey yok. Hani güzel, evde derli toplu diyebileceğimiz tüm malzemeleri kolayca bir arada bulabileceğiniz bir set olmuş. Bu da bence oldukça başarılı. Özellikle tek bir kapta hem ekran açma hem de tornavidaların vesaire olduğu bir kit. Ben de bu kiti beğendim diyebilirim. Evet, bugünkü açılışımızda bu şekildeydi. İçinde olan parçaların zaten listesi arkasında da var. Aldığım şeyde de vardı. Artık zaten getiremiyoruz. Burada bu arada bunun daha iyi ürünleri vardı belirttiğim gibi 1500-1200 liralardan başlayan. Sepette 2200 vesaire oluyordu. Türkiye'de de baktığımda aslında rakamları çok yakındı. 2500 liraya falan bulabiliyordunuz. Hatta hani taksit yaptırmak isteyenler için Trendyol hepsi burada 3 taksit vesaire de yapıyor. Hani fiyatları yakındı belirttiğim gibi. Bunlar Türkiye'den de tercih edilebilir ama bu parça yoktu. Çünkü bu daha ucuz bir parçaydı. Biz de bunu tercih etmiş olduk. Evet, bugünkü paket açılışımız da bu şekildeydi. Yine bize gelecek paket var mı? Yani gelecek paket var ama gümrükten geçebilecek mi? Şu anda gümrük gerçekten çok ciddi anlamda yavaşladı. Çünkü Temu'ya bir operasyon düzenleyip bilgisayarlarına el koydular. Buradaki aslında bunları da ilerleyen videolarda konuşacağız. Burada tamamen aslında ticaret savaşları başladı. Ve bu savaş tüm ülkelerle Çin'e karşı verilen bir savaş olarak belki de tarihte yerini alacak bir savaş.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Mutlaka alışveriş yaparken dikkat edin, yorumlara iyi bakın, açıklamaları iyi okuyun. Eğer Türkçe yoksa bile tarayıcınızın üst kısmında bulunan çeviriden otomatik çevirebilirsiniz. Doğru ürünleri alabilmek için. Gelen ürünler sizi hüsran etmesin. Aynı zamanda beğenmediğiniz ürünler için de iade talebi oluşturun, iadeye başvurun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizlere destek olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler.